Merhaba arkadaşlar. Yöneylem Araştırması dersiyle beraberiz. Yöneylem Araştırması popüler, önemli bir ders arkadaşlar. Birçok bölüm tarafından okutuluyor. Ama bu onun çok sevildiği anlamına da gelmiyor açıkçası. Ben YouTube'da anlatacağım dersleri seçerken genelde işlem içeren ya da anlaşılması biraz daha zor olan dersleri seçmeye gayret ediyorum. Yöneylem bu iki tanıma da uyuyordu. İnşallah daha basite indirgeyerek açık bir şekilde anlatabilirim ve sınavlarınızda başarılı olursunuz. Dersi anlamanıza ve sınavlarda başarılarınıza dair yorumları duymayı dört gözle bekliyorum. Ünite 2'den başlayacaktım anlatmaya. Ama baktım ki tabaksız bir yemek veriyormuşum gibi olacak. Çünkü ünite 1'de tanımlar, terimler, bazı maddeler var. Bunları bilip ona göre ikinci üniteye geçmek daha faydalı olacak. İnşallah ikinci ünitenin başında da ünite 1'den başlayın demeyi unutmam. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, yöneylem araştırması aslında içinde bir nebze de olsa anlamını içeriyor. Yön ve eylem kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş bir birleşik kelime gibi düşünürseniz, eylem ne demek? Aksiyon, operasyon, harekat gibi anlamları var eylem. Yön neyin kısaltması? Yöntemin. Yön dediğimiz bildiğimiz yön anlamında değil, yöntemin kısaltması gibi düşünün. Yön eylem, yani araştırma, harekat yöntemi araştırması. Nasıl hareket edelim, ne yapalımın araştırması. Bu şekilde kelimeden çıkartabilirsiniz. Ama Türk Dil Kurumu'na soracak olursak güzel bir tarif yapmış. Karmaşık sorunların çözümünde ve incelenmesinde bilimsel ve özellikle matematiksel yöntemlerin uygulanışıdır. Özellikle matematiksel yöntemlerin uygulanışı karmaşık sorunların çözümünde. Burada bir eksiği şu var ki belli kısıtlar içermelidir. O yüzden tanımı tekrar üzerinden geçersek, belirli kısıtların olduğu bir durumda belirli bir amaca uygun en uygun çözümün bulunması için geliştirilmiş bilimsel ve sayısal yöntemler dizisi. Bakın, bilimsel ve sayısal, algoritmik görürsünüz bazen tanımlarda. Yöntemler olması önemli. Bilimsel ve sayısal olması en uygun çözüm için belli kısıtlar varken. Lütfen bunlara dikkat. Kısıtlar olması lazım. Belli bir amaca yönelik olması lazım. En uygun çözümü araştırıyor olması lazım ve bilimsel ve sayısal yöntemler kullanması lazım. İngilizce ismi Operations Research, Operational Research diye iki tane geçiyor. Şunu biraz yanlış yazmışım. İngilizler Operations Research diyordu. Amerikalılar da Operational Research diyordu yanlış hatırlamıyorsam. Amaç en iyi, yani optimal çözümün bulunması. Bir çözüm bulduğunuzda bunun avantaj dezavantajları vardır. İşte dezavantajı en az, avantajları da en çok olanların bulunması gibi düşünebilirsiniz. Tarihçesine girecek olursak arkadaşlar, değişik kaynaklardan baktığınızda Arşimed'in bile yöneylem araştırması kullandığını görürsünüz. Bu arada yöneylem araştırmasını bazen YA olarak kısaltma olarak görebilirsiniz. İngilizce'de de OR olarak görürsünüz. Aklınızda bulunsun YA ilk harflerinin alınmış şekli.
Arşimet'e kadar uzandığını görürsünüz. Ama gerçek anlamda ilk uygulama alanı 2. Dünya Savaşı'nda Alman hava saldırılarına karşı İngiltere'nin limanlarda savaş araç gereçlerinin konumlandırması ile ilgili bir çalışması var. Bu ilk defa askeri alanda olduğuna dikkatinizi çekerim. İngiltere'de olmuş ve ilk uygulama bu şekilde. Daha sonra ABD Hava Kuvvetleri'nde yine Danzig var. Danzig'in çalışmasıyla tüm askeri faaliyetlerin planlanmasına yönelik doğrusal programlama yaklaşımının çözümünde kullanılan simplex çözüm yöntemi ortaya konmuş. Buna sonra gireceğiz başka ünitelerde. Doğrusal programlama da bir sonraki konumuz. O yüzden detaylandırmıyorum. Bu Danzig konusunda soru var ünitede. Ünite sonundaki sorularda onu vurgulamak isterim. Türkiye'de ne zaman olmuş? Bakın hep askeri alanda, Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun. Türkiye geri mi kalacak? Tabii ki Türkiye'de de ilk defa askeri alanda kullanılmış. 1954 yılında İlmi İstişare Müdürlüğü ile başlamış ama onun altında bir yöneylem araştırma grubu kurulmuş. 1956 yılında 10 yedek subaydan oluşan. Tarihçesi ve tanımı bu şekilde. Gelelim dersimizin en önemli sorusuna. Ne işe yarayacak bu yöneylem araştırması? Arkadaşlar yöneylem araştırmasının tanımı neydi? Karmaşık problemlerin çözümünde belli kısıtlar altında en uygun çözümü bulmak için bilimsel, sayısal, algoritmik yöntemlerin kullanılmasıydı. Şimdi hayatımızda, iş hayatımız, okul hayatımız baktığımızda birçok yerde pek çok problem var değil mi? Karmaşık problem. Bunlar için gerçekleştirmek için belli kısıtlarımız var. Bunu o zaman pek çok yerde uygulayabiliriz. Yeter ki karar alma süreçlerini netleştirelim. Neydi karar alma süreçleri? Alternatifler ne? Onları belirleyecektik. Sınırlamalarımız ne? Onları belirleyeceğiz. Ondan sonra bu alternatifleri değerlendirmeye kullanılacak en uygun amaç kriterimiz ne olacak? Onu belirleyeceğiz ve test edeceğiz. Bakın kitaptan aldığım 30 tane uygulama alanı var. Aslında 30'dan çok daha fazla uygulama alanları çok geniş yöneylem araştırmasının. Kitaptaki sorulardan birinde diyor ki hangisinde kullanılmaz aşağıdaki seçeneklerin? Pazarlama ve satış doğru demiş. Oysa ki pazarlamada da kullanılıyor. Yani kitap sorusu bile çok doğru değil o anlamda. Yöneylem araştırmasının özellikleri 3 başlık altında toplanıyor arkadaşlar. Bunlardan birisi bütünleşik bir yaklaşım sergiler. Şimdi çok anlamlı olmuyor. Bütünleşik yaklaşım. Sistem yaklaşımı adı da veriliyor. Bu sistem yaklaşımı dediğimiz çözmeye çalıştığımız problemin tüm unsurlarına değiniyor arkadaşlar. Tüm unsurlarına. Yani onu parçalara ayırıyor. O parçalar arasındaki ilişkilere bakıyor. Problemin kendisinin dış unsurlarla, dış unsurların bunlarla olan ilişkilendirmelerine bakıyorlar. Aklınıza kolay kalabilir diye şu örneği vereyim arkadaşlar. Mesela simülasyon, uçak simülatörleri. Bu oyun olarak kullandığımız değil de gerçekten Pilotların yetiştirildiği simülatörler var. Belki görmüş ya da duymuşsunuzdur. Bu simülatörlerde arkadaşlar gerçek uçak ortamı, kokpit ortamı yaratılıyor. Gerçeğe çok yakın hava olayları, arızalar yaratılaraktan pilotlar eğitiliyor arkadaşlar. Burada işte bütün etkileşimleri dikkate almak gerekiyor. Bu simülasyon aklınızda kalsın. Bütünleşik yaklaşımın yer etmesine kolaylık sağlar. Bir başka özelliği disiplinler arası yaklaşım. Disiplin dediğimiz bilim dalları arkadaşlar. Farklı bilim dallarından kullanım gerekebilir bir problem, karmaşık problemlerden bahsediyoruz. Farklı bilim dallarını kullanmamız gerekebilir. Matematik, istatistik, mühendislik, bilgisayar bilimi diye örnekleri vermişler. Bu dallardan uzmanları bir araya getirmek gerekebilir. Ve de en önemlisi ve detaylandıracağımız bilimsel yöntem arkadaşlar. Adında da geçtiği üzere, yöneylemin tanımında da geçtiği üzere bilimsel yöntem teknik ve araçları kullanır. Aklınızda kolay kalsın diye söyleyeyim. Koca karı yöntemlerini kullanmıyoruz. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, yöneylem araştırmasının özelliklerinden bilimsel yöntemin üzerinde duracağız özellikle. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz diye güzel bir söz var arkadaşlar. Dolayısıyla bilimsel yöntemin ilk maddesi problemin tanımlanması, formüle edilmesi. Eğer biz sorunumuzu iyice belirlemezsek çözüm konusunda da yanlış yerlere varırız. Bu belki de en önemli safhası, problemin tanımlanması. Sonrasında buna göre bir model oluşturulması. Bu bir matematik problemi ise bir denklem oluşturulması olabilir. Bir mimarlık projesi ise bir maket oluşturulması olabilir. Artık sorunumuza ve çözüm yöntemine göre burası değişebilir. Daha sonra bu modelden bir çözüm elde ediyoruz yani ve onu sınıyoruz, onu test ediyoruz. Bakalım hakikaten o cevaba karşılık veriyor mu diye. Testlerimiz başarılıysa çözümün uygulanmasına geçiyoruz. Ki bu da en zor safhalardan biri kabul ediliyor. Bu çözümü nasıl yapacağına yöneylem araştırmacıların işi tatbik edecekleri anlatması kısmıdır. 5 tane aşama var. Problemin tanımlanması, bir model kurulması, modelden çözümün elde edilmesi, modelin ve çözümün test edilmesi ve daha sonrasında da çözümün uygulanması. Şimdi bu bilimsel yöntemin altındaki aşamaları tek tek tanıyalım. Ne demek istiyoruz problemin tanımlanması? Burada çok kısa üzerinden geçtik ama biraz detaylandırmamız lazım. Biraz daha ete kemiğe bürünsün, kafamızda şekillensin diye arkadaşlar ben fırıncı olacağım. Sizin için simit, poğaça ve ekmek üretiyor olacağım. Problemin tanımlanmasında ilk adım amaçların belirlenmesi. Benim amacım ne? Ben fırıncıyım. Müşteri memnuniyeti, yani bunun sayısal bir sonucu yok. Daha fazla kar anlamına gelir. O zaman ben direkt diyebilirim ki ben daha fazla kar elde etmek istiyorum. Bakın sayısal bir rakamla da ifade edilebilir karım. Evet, ben maksimum karı hedefliyorum. Amacım bu. Minimum maliyeti de hedefleyebilirdim. Bu da bir amaç olabilirdi. Ama sayısal olması önemli yöneylem araştırması açısından.
Sonra da problemin alanının belirlenmesi. Şimdi ben amacıma ulaşmak için ne yapmam lazım? Benim simit üretip, işte poğaça üretip, ekmek üretip satmam lazım. Bunları satmak için yeterli ham maddem olması lazım, bir fiziki yerim olması lazım değil mi? Bunlara ihtiyacım var, yakıta ihtiyacım var, oduna ihtiyacım var, belki işçiliğe ihtiyacım var, suya ihtiyacım var. Bunların hepsini göz önüne almam lazım. İkinci adımı gerçekleştirmiş oluyorum. Sonra kısıtların belirlenmesi var. Şimdi şey diyemezsiniz bana, 1000 tane ekmek üret. Tanesinden şu kadar kar etsen şu kadar karın olur. Böyle bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Bir kere 1000 tane ekmeği satabilecek miyim? Çevrem o kadar müşteri potansiyeli taşıyor mu? Taşımazsam ne olacak? 100 tanesini sattım, 900 tanesi elimde, çok feci patlar. Zararın maksimizasyonu gibi sonuç çıkar karşıma. Halbuki ben karı maksimize etmek istiyorum. Artı o kadar hamurum var mı? Mayam var mı? Ateşim var mı? Onları düşünmek zorundayım. Dolayısıyla sınırları belirledik. Sonra varsayımlar. Şimdi bazı gerçekleri göz önüne alacağız. Çevremizde ben bunu satmaya kalksam simitin alıcısı ne kadar olur? Poğaçanın alıcısı ne kadar olur? Ekmeğin alıcısı ne kadar olur? Ona göre bir takım varsayımlarda bulunacağım. Ve de uygunluk bir ölçü belirleyeceğim. Bir birim belirleyeceğim yani. Şimdi karın maksimizasyonuysa amaç TL'yi kullanabilirim. Ben bir kumaş üreticisi olsaydım şu kadar metre kumaş üretmek derdim. Metre çıkardı ortaya. Amacıma göre uygun bir etkinlik ölçüsü belirliyorum. Bilimsel yöntemlerden ikincisi arkadaşlar modelin kurulmasıydı. Model dediğimiz şey ne? Model, gerçek bir nesnenin ya da durumun çeşitli semboller kullanılarak ifade edilmiş temsili bir şekli. Soyutlanmış bir yaklaşım. Biraz daha ete kemiğe büründürelim. Model çeşitlerini görelim mesela. Model çeşitlerinde ikonik, taklit ya da fiziksel model dediğimiz bir model var. Bunlar bildiğiniz maketler, bunlara örnek olabilir. Peki niye model diye geçer? Arkadaşlar bir modelleştirirsek bir şeyi çözümü daha kolay olabilir. Biraz daha ete kemiğe bürünüyor dediğimiz nokta o. Kabartma haritalar, uçak maketleri, fotoğraflar ikonik modellere örnekler. Başka ne model var? Analog modeller dediğimiz çizgisel ya da fiziksel olan modeller var. Bunlara örnek olaraktan elektrik devrelerini ya da otomobil hız göstergelerini, termometreleri söyleyebiliyoruz. Bir başka çok tanıdık model matematiksel modeller. Yani denklemleri kastediyoruz. Denklemlerde arkadaşlar birer model kabul ediliyor. Bunu biraz daha detaylandıracağız şimdi. Şimdi bu modellerden matematiksel modeli kullanacağımız için onu biraz reklamını yapalım. Matematiksel modelin üstün yanları var diyelim. Onları söyleyelim. Nedir bu üstün yanları? Mesela dinamik olmaları, kolayca değiştirilebilmeleri. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Şimdi bir makette bir değişiklik yapmak daha kolay. Bir matematiksel denklemle bir silgi kadar yakın değişiklik bize. Dolayısıyla bu matematiksel modelin üstün yanlarından birisi oluyor.
Zaten matematiksel olduğu için mantık ve matematik bir arada bu yapıya sahip olmaları doğasında var. Tanımlayıcı olmaları, yani bir matematiksel denklemde kolay tanımlar yapabilirsiniz. Yol eşittir hız çarpı zaman, işte kuvvet eşittir kütle çarpı ivme gibi tanımlar yapabilirsiniz. Bu da bir avantaj. Ve optimizasyon. Optimizasyon neydi? En uygunu, en iyi bulmak için kullanıma uygundurlar. Sürekli deneyip oradan bir şeyler üretebilirsiniz. İstediğiniz sonucu veya çözümü bulabilirsiniz. Matematiksel olsun ya da olmasın bir modelin belli kuruluş aşamaları var arkadaşlar. Kurulurken bu aşamaları takip etmek lazım. Birincisi karar değişkenlerinin belirlenmesi. Bu karar değişkenini terimini sakın unutmayın. Bundan sonraki ünitelerde çok geçecek. Neydi diye düşünmeyin. Ben fırıncıyım. Benim karar değişkenlerim neydi? Amacım neydi bir kere? Maksimum karı sağlamaktı, hatırlarsınız. Karar değişkenlerim ne? Kaç tane ekmek üreteceğim? Ekmek. Kaç tane simit üreteceğim? Simit. Kaç tane poğaça üreteceğim? Poğaça. Benim karar değişkenlerim simit, ekmek, poğaça arkadaşlar. Hakkında karar alacağımız unsurlar. Bunlara aynı zamanda kontrol edilebilen unsurlar deniyor arkadaşlar. Kontrol edilebilen. Çünkü ben üreteceğim. Kaç tane üretmeyi ben karar vereceğim. Dolayısıyla bunlar benim kontrolümün altında. Bir de parametreler var. Bu parametreler ne? Şimdi ben ekmek, poğaça ve simit üreteceğim ya. Bunun için ben ne kadar ham maddeye ihtiyacım var? Ne kadar mayaya ihtiyacım var? Ne kadar una ihtiyacım var? Ne kadar işçiliğe ihtiyacım var? Ne kadar oduna, kömüre ya da elektriğe, artık hangisini kullanıyorsam ona ihtiyacım var. Ne kadar yere, ne kadar sandığa ihtiyacım var. Bunlar da benim bu üretimi yaparken ihtiyaç duyacağım şeyler ve bunlar kontrol edilemeyen diye geçiyor. Yani ben şimdi 100 tane ekmek ürettim. Onun için harcayacağım unu kontrol edemem arkadaşlar. Yani onun belli bir kuralı var. Bir ekmek 250 gram olmak durumunda diye düşünüyoruz. Ona göre harcayacağım ham madde var. Ben karar değişkenini belirliyorum. Ona göre parametreler ardından geliyor. Bunlara parametre deniyor. Amaç fonksiyonlarının oluşturulması. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi benim amacım maksimum kar etmek ya. Kar etmek için ne yapmam lazım? Ekmek başına karım belli, simit başına karım belli, poğaça başına karım belli. Kaç tane üreteceksem her birinin karlarıyla çarpar toplar, kar fonksiyonumu oluştururum. Evet, fırın için kolay oldu ama işin mantığı da bu şekilde kolay.
Kar fonksiyonumu ya da maliyet fonksiyonumu yazmam. Bunu kastediyor. Ve en son kısıtların oluşturulması var arkadaşlar. Kısıtlar ne? Yeteri kadar unun var mı? Mayan var mı? Ekmeğin var mı? Yeteri kadar süren var mı? Odunun var mı? Onları depolayacak, stoklayacak yerin var mı? Bunları da belirliyorum. Bunları dikkate almazsam diğerleri hayalden ibaret olur. Değil mi? 1000 tane ekmek üret ama o kadar mayan olmasın, o kadar hamurun olmasın. Bunları da göz önüne almamız lazım. Kurulma aşamaları bu şekilde. Kitapçığımızda modellerin sınıflandırılması ile ilgili aşağıdaki maddeler yazılmış arkadaşlar. Ekrandaki maddeler yazılmış. Bunlardan doğrusal programlama, Markov zincirleri, hedef programlama, karar analizi ve oyun teorisi zaten ünitelerimizde var. Onların detaylarına gireceğiz. Bunların tek tek üzerinden geçmeye gerek görmüyorum şu an için. Biz buralara nereden gelmiştik arkadaşlar? Bilimsel yöntemin maddelerini sayıyorduk. Üçüncü maddede kalmıştık. Modelden çözüm elde edilmesi. Şimdi diyelim ki matematiksel denklemimizi yazdık. Maketimizi oluşturduk ya da elektrik şemamızı çizdik. Ondan bir çözüm elde edeceğiz. İşte o aşama bu aşama. Çeşitli teknikleri kullanarak model için optimal çözüm sonuçlarının elde edildiği aşama arkadaşlar. Optimal çözümden kastı amaç fonksiyonu değerinin maksimize veya minimize edilmesi. Bu maksimize minimize edilmesine alışın arkadaşlar bu terimlere. Maksimize etmek en fazlasını elde etmek, minimize etmek de en azını elde etmek. Ne zaman en fazlasını elde etmek isteyebilirsiniz? Ben az önce fırıncıydım biliyorsunuz. En çok kârı elde etmek istiyordum. İşte amacımın maksimize edilmesi, en çok kârı elde edilmem anlamına gelir. Minimizeyi nerede isteyebilirim? Giderlerimin azaltılması, maliyetin azaltılması. Eğer amacım maliyetin azaltılmasıysa orada da maliyetin minimize edilmesi diyebiliriz. Matematik modellerde kullanılan teknik ve yöntemler, analitik teknikler, sayısal teknikler ve sezgisel yaklaşımlar olarak geçiyor arkadaşlar. Bu sezgisel yaklaşım dediğimiz ne? Optimizasyon tekniklerinden herhangi birisiyle çözülemeyecek kadar karmaşık yapıdaki modellerde optimal çözüm yerine yaklaşık bir çözüm elde etmek için geliştirilen yaklaşımlar. Bir de simülasyon var. Matematiksel olarak modellenemeyen, analitik tekniklerle çözülemeyen sistemlerin modellenmesinde ve incelenmesinde kullanılıyor arkadaşlar. Simülasyonu örnek az önce kokpit örneğini vermiştik. Onunla ilgili kısa bir açıklama var. Bunu okumayayım. Duyarlılık analizi dediğimiz bir analiz var arkadaşlar. Bu da optimum çözüm elde edildikten sonra artık parametrelerle oynayarak ne kadar değişiklik gösteriyor onu saptamak için yapılan bir analiz. Şimdi bilimsel yöntemle dördüncü maddeye geldik arkadaşlar. Modelin ve çözümün test edilmesi. Evet, modelimizi kurduk.
Şimdi bunu doğru çalışıyor mu, doğru şeyler, sonuçlar çıkartıyor mu diye bir test etmemiz lazım arkadaşlar. Modelin geçerliliğinin ve çözümün güvenilirliğinin test edilmesi diyoruz. Model gerçekten söz konusu sistem davranışına uygun bir şekilde temsil ediyor mu? Yani mesela karımı hesaplıyordum ya simitlerden. Doğru bir şekilde hesaplıyor mu? Doğru sonuçlar ortaya koyuyor mu? Elde edilen çözüm kabul edilebilir, mantıklı bir çözüm mü yoksa saçma sapan şeyler mi çıkıyor ortaya? Bunun değerlendirmesini yaptığımız aşamaya da test aşaması diyoruz. Geldik bilimsel yöntemdeki son aşamaya, yani çözümün uygulanmasına. Şimdi bir model kurmuştuk, modeli test ettik. Artık kendini kanıtlamış bir şeydi, güvenilir bir çözümdü bizim için. Hayattaki problemi uygulayacağız. En zor aşama diye geçer çünkü bu modeli çalışan, oluşturan, çözümü üreten kişilerin gerçekten tatbik edecek kişilere bunu doğru bir şekilde aktarması lazım. Bu aşamaya genel olarak baktığımızda neyle başlamıştık? Sorunun formülasyonu, amacımızı belirlemiştik. Ben demiştim işte maksimum kar elde etmek istiyorum. Parametrelerimle işte simit satmak, poğaça satmak, ekmek satmaktı. Sistemi inceliyorduk. Burada nelere ihtiyacım var? Mayaya, fırına, ateşe, işçiliğe, una. Ondan sonra bir model kuruyorduk. Bizim buradaki modelimiz matematiksel bir modeldi. Bir denklem kuruyorduk. Şu kadar ekmek üretirsem, şu kadar kar edersem. Bu modeli doğruluyorduk. Gerçeğe ne kadar uygun olduğunu buluyorduk. Ve de bunun sonucunda sonuçlar ve seçenekler oluşuyordu. Şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam böyle olur. Belki de hiçbir seçenek oluşmayabilir. Belki bir tane, belki n tane. N tane oluşursa, yani birden fazla oluşursa analist bir tanesini seçiyor ve de karar vericiye bunu sunuyor. Karar verici belki de çözümü beğenmeyecek, hiç uygulatmayacak. Belki de beğenecek, uygulatacak. Eğer beğenir ve uygulatırsa önerinin uygulanması ve izlenmesi safhasına geçiyoruz. Ünite burada bitti arkadaşlar. Şimdi ünite sorularına geçiyoruz. Belirli kısıtların olduğu bir durumda belirli bir amaca yönelik en uygun çözümün bulunması için geliştirilmiş bilimsel ve sayısal yöntemler dizisi. Bu dersin konusunu oluşturan yöneylem araştırması arkadaşlar. Bunu şaşırmamamız gerekiyor. Yöneylem araştırması neydi? Kısıtlar olacaktı. En iyi, en uygun çözüm bulunması amaçlanacaktı. Bilimsel ve sayısal yöntemler kullanacaktı. Doğru cevabımız Denizli. Yöneylem araştırması ilk olarak hangi alanda kullanılmaya başlamıştır? Tarihçede yazdığımız üzere 2. Dünya Savaşı'nda Alman hava saldırılarına karşı İngilizler tarafından kullanılmaya başlanmıştı. Doğru cevap Adana. Yöneylem araştırmasının temelleri savaş araç ve gereçlerinin limanlarda daha kısa süreli gemilere yüklenmesini ve boşaltılmasını sağlayacak bir yöntemin araştırması amacıyla hangi ülkede atılmıştır? Bu amaçla İngiltere'de atılmıştı arkadaşlar. Tarihçede belirtmiştim. Doğru cevabımız B.
ABD'nin tüm askeri faaliyetlerinin planlanmasına yönelik doğrusal programlama yaklaşımı geliştiren ve simplex çözüm yöntemini ortaya koyan bilim adamı kimdir? George Bernard Dantzig'ti arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne. Yine slayttan ilgili bölümü açtım. Nokta nokta kelime olarak en iyi elde etme şeklinde tanımlanabilir diyor. Optimizasyon, optimal çözüm diye birkaç kez lafını etmiştik ünitede. Doğru cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi yöneylem araştırmasının uygulama alanlarından biri değildir? Uygulama alanlarını arkadaşlar hatırlarsanız 30 tane madde vardı. Ve demiştim ki orada size sorulardan birinde pazarlama ve satışı bekliyordu cevap olarak. Ama pazarlama yöneylem araştırmasının kullanıldığı alanlardan biri. Bu soru iptal edilmeli bence. Aşağıdakilerden hangisi yöneylem araştırmasının kullanıldığı bilimsel yöntem aşamalarından biri değildir? 5 tane bilimsel yöntem vardı arkadaşlar. Aşamaları detaylı incelemiştik her birini. Buradakilerden hangisi yok? Deneme yanılma diye bir yöntem yok. Çok ambiyane bir tabir olmuş zaten. Oradan da belki ayırt edebilirdik. Aşağıdakilerden hangisi yöneylem araştırması konularından biri değildir? Konu dediğimiz sınıf başlığı altından vermiştik arkadaşlar. Bazılarını işleyeceğiz demiştik. Burada fizibilite etüt çalışması diye bir şey yok. Ama şebeke ağ analizi var. Oradan karışır mı? Yok, benzemiyor. Karışmaması lazım. Ezberleyeceğiz mi? Bence kötü bir soru bu. Ezberlememek lazım bu kadar şeyi. Aşağıdakilerden hangisi matematiksel model oluştururken yapılan işlemlerden biri değildir? Matematiksel modelle ilgili 4 aşama vardı. Karar değişkenlerin belirlenmesi, parametrelerin belirlenmesi, amaç fonksiyonunun oluşturulması ve kısıtların oluşturulması. Tahminleme diye bir şey asla söz konusu olmadı zaten ünite boyunca. Aşağıdakilerden hangisi yöneylem araştırması konularından biri değildir diyor. Yine o sınıfları getiriyorum karşınıza. Burada arkadaşlar rakiplerin belirlenmesi gibi bir şey yok. Bunu belki mantıken bulurdunuz. Hani ezberlenmemişse bile. Ünite sorularını da bitirdik arkadaşlar. Birinci ünitenin sonuna geldik. Umarım anlatabilmişimdir. Sizin için her şey biraz daha nettir şu anda. Kendinize çok iyi bakın. İkinci ünitede görüşmek üzere.